Tebrik ederim Sinan. Bugün iki farklı yarı vardı. 11 kişi oynanan ilk yarı, 10 kişi oynanan ikinci yarı, gol ikinci yarı geldi. Nasıl buldu takımın oyununu? İki farklı yarı yorumu rica ederim.
Oyuncularımı bir kez daha tebrik ediyorum. Taktiksel disiplinimiz çok kuvvetliydi. Taraftarlarımızı da tebrik ediyorum. Oyuncularımıza özgüven aşıladılar, sevgi gösterilerinde bulundular. Maçtan önce de öngörmüş olduğum gibi zor bir maç oldu. İlk yarıda iyi olan taraf bizdik. İki tane pozisyona girdik. Rakibimizin de girmiş olduğu bir pozisyon vardı. İkinci yarıda Batshuayi'nin de atılmasıyla takımım sakin kalmayı becerdi. Taktiksel dengeyi korumayı becerdi. Yine gol atmak için pozisyon arayışında olduk. Penaltıdan gelen golden sonra da sonucu korumak için savunduk. Saha içerisinde en iyi mücadeleyi sergiledik. Zor ama hak edilmiş bir galibiyetti. Rakibimiz de özellikle ilk yarıda oyunun ritmini durdurmak için çok fazla faul yaptı ama bu bizim alışık olduğumuz bir durum.
Son 6 maçı kazanamamıştı Fenerbahçe Sivasspor karşısında. Bugün hem 10 kişi kaldılar hem de kazanmayı başardılar. Bu ne anlam ifade ediyor Fenerbahçe için?
Bizim için 3 puanı ifade ediyor. Aynı zamanda liderlik pozisyonunu korumak anlamına geliyor. Daha fazlası değil. Henüz ligde önümüzde çok fazla maç var ve henüz hiçbir şey kazanmadık. Lider olduğumuz için şu anda bizim için ligde oynayacağımız her maç, final maçı, her maça bu şekilde bakıyoruz. Fazlası değil. Bizim için önemli olan 3 puan. Rakibin kim olduğuna bakmıyoruz. Sivasspor'da olsa veya rakiplerimiz Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş, Adana gibi takımlar olsa da rakiplerimiz, biz her maça 3 puan gözüyle bakıyoruz. Tabii ki rakiplerimize saygı duyuyoruz ama bizim için önemli olan 3 puan almak.
Çok teşekkür ederiz.
Obrigado.
Tebrik ederiz tekrar kendisini.